Ağrı merkezde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda yanımızda firma sahibimiz Eren Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ben Eren Hasanoğlu, 21 yaşındayım. HASANOĞLU Grup firmasının kurucusuyum. Ana faaliyetimiz emlak, bunun dışında muhasebe, sigorta gibi çeşitli alanlarda danışmanlık hizmeti veriyoruz. 2 yıl aşkın süredir de emlak sektöründeyiz.
Harika. O zaman biraz da burada yaptığınız faaliyetlerden bahsedelim. Burada müşterilerimize, danışanlarımıza ve izleyenlerimize neler sunuyoruz?
Öncelikle emlak hizmeti veriyoruz burada. Alım, satım, kiralama gibi hizmetlerimiz vardır. Güven, kalite önceliğimiz tabii o şekilde.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.